Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir kahvaltı tarifiyle sizlerleyim inşallah. Şöyle bir adet soğanımız var. Soğanımızı önce bakalım, ben büyük bıçakla pek doğrayamıyorum ama. Neyse, ben küçüğe geçiyorum arkadaşlar. Soğanımızı şöyle ince ince doğrayalım. Bu arada Düzce çok geçmiş olsun arkadaşlar ve çevre illere, ilçelere, her yerden hissedildiyse deprem bölgemize. Dün çektiğim videom yedekti, söyleyemedim. Bu videomu yeni çekiyorum. Onun için diyeceğim. Allah'ım tekrar göstermesin inşallah, kurban olduğum Rabbim. Şöyle ortasında ikiye ayırdım arkadaşlar soğanımızı. Bunu da aynı incecik şöyle doğrayalım. Bugün Öğretmenler Günü, öğretmenlerimiz de Öğretmenler Günü kutlu olsun. Çocuklarımızın başlarından eksik gitmesin Mevlam. Çok güzel eğitim ve öğretim alıyor Ramazan'ımın öğretmenlerine de buradan selamlar olsun. Benim sıkı takipçilerim var içinde. Hepsine bol bol selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Tekrardan ortasını şöyle kestim, çok uzun olmasın diye. Hemen bunu tavamıza dökelim. Ocağımızın altı açık. Şöyle biraz yağ gezdirelim. Tavamın içi ısındı. Soğanımızı hemen. Çok pratik bir kahvaltılık, çok lezzetli, besleyici. Soğan tabii ki olmazsa olmazımız, soğan sarımsak bizim. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Soğanlarımız güzelce pembeleşene kadar kavuralım arkadaşlar. Şöyle üzerine bir tutam tuz atalım ki soğanlarımız çabuk pembeleşsin. Hemen karıştıralım tekrardan. Soğanlarımız pembeleşmeye başladı arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar paket yağ kullanıyor. Sıvı yağımızı az koymuştuk gördüğünüz gibi. Bu da erisin içinde.
Şöyle 4 adet yumurtamız var haşlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumurtalarım az kalsın yanıyormuş. Müge Anlı'ya daldım. Yumurtalarım önceden kaynasın koydum buraya arkadaşlar. Bir de unuttum geldim de suyu tamamen bitiyormuşmuş. Az kalsın. Son zamanda yakaladım. Bunları da şöyle soyalım. Yumurta da yeni aldım. Taze galiba biraz zor soyulacak. Yumurtalarımı zor olsa soydum arkadaşlar. <laughs> Eşim gülüyor yaktım mı diye. Şöyle ortadan ikiye ayıracağım hepsini. Şu şekil. Yumurtalarımız hazır burada beklesin. Bu arada soğanlarım çok güzel pembeleşti. Hemen şöyle yazdan yapmış olduğum domates salçam vardı. Onu hepsini döktüm. Artık sera şeyler çıktı arkadaşlar. Ne yapıyoruz biz de? Yazdan hazırladığımız domates sosumuzu çorbalarımızın içine, böyle yemeklerimizin içine kullanacağız. Ocağımızın altını biraz açalım. Şöyle domateslerimiz kendini çekmeye başladı. Hemen yumurtalarım arkadaşlar. Şu şekil. İçine dizelim. Yumurtalarım domates sosuna karışana kadar ben de şöyle az bir 50 gram kadar kaşar peynirim var. Onu güzelce rendeleyip üzerine serpiştireceğim. Şimdi şöyle üzerine az bir baharat atalım. Sarımsak tozumuz var arkadaşlar. Çok az bir şey aralarına. Şöyle pul biberimiz var. Bu da aralarına. Çok acılı değil. Onun için bol bol atıyorum pul biberi. Kaşarımızı da şöyle yumurtalarımızın üzerine gelecek şekilde koyalım.
Tam yeterli geldi. Bunun üzerine şöyle az bir dereotuyla maydanozu karıştırdım. Karışık doğradım arkadaşlar. Yeşilliği olmazsa olmazı kahvaltılarımızın. Ve şöyle baharat karışımımız var. Onu da üzerine dökelim. Yumurtalarımızın. Kahvaltımız hazır arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımıza diyemedim de kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.